Evet. İlk YouTube videomu deniyorum. Şu anda böyle arkadaşlarıma da sordum. Dedim işte böyle böyle bir video çekeceğim, konuşacağım. Ne yapalım, nasıl yapalım falan filan. Hiç de parlak fikirler gelmedi. Cevap vermeyen var. İşte dünyanın en genel terimlerini <laughs> söyleyen var. Ama çok güzel fikir veren arkadaşım da var. O kendini biliyor zaten. Neyse, ben nasıl karar verdim buna? Düşünüyordum. Olur mu olmaz mı falan. Yani işin doğrusu böyle ama zaten bunu yapan milyonlarca insan vardır dedim yani. Ya da binlerce diyeyim. Şey de değil yani, hani bir milyon iki milyon izleneceğini de düşündüğümden çektiğim bir şey değil. Ama haftada bir gün iki gün canım sıkılır, muhabbet etmek isterim. Açarım kamerayı, konuşurum. Hatta muhabbet demeyeyim, bir diyalog yok ama yani kendim konuşmak istersem konuşurum. Dinlemek isteyen dinler yani. Bu kadar basit zaten, sadece arkadaşlarıma atacağım için. Öyle. Konumuz ne? Bu süper konumuz önceden benim de bilmediğim, arkadaşım söyleyince Allah Allah ya deyip araştırdığım, üstüne hatta hiç yapmamış ol-, yapmaya, yapmayan biri olmama rağmen, e, makale açıp okuduğum, video izlediğim bir konu. Anhedoni. Anhedoni nedir? <laughs> Dediğimiz. Ya böyle anhedoni dediğin zaman kulağa çok havalı geliyor işte. WhatsApp durumuna yazalım, Instagram'daki biyo-, biyografiye yazalım. Aa, o neymiş falan diye bile sorsun gibi bir konu aslında ama anhedoni dediğimiz şey özeline indiğimiz zaman haz alamama, hiçbir şeyden böyle mutlu olamama, ee, ama şey gibi böyle sürü psikolojisiyle mesela bir şeyler yapıyoruz ya, sürekli her gün kalkıyor herkes bir yere gidiyor, işte bir şeyler yapmaya çalışıyor falan filan. Herkesle yapıp, e, ama bunu da böyle fark etme gibi yani. Böyle mesela herkes çok güzel pasta yiyor örneği var mesela. Çok hoşuma gitti. Herkes çok güzel pasta yiyor, böyle deliriyor onu yaparken. Mesela herkes, e, ne bileyim müzik dinlemeyi, kendi sevdiği müzikleri az çok sever. Eğlenir bundan. Hiç keyif almama falan, hani o tarz gibi düşün. Ya da böyle çok güzel bir yemeği, herkesin seveceği bir yemeği kendi yerken keyif alamama. Böyle ağzında büyüme. İçi, yani böyle yorulmak yani aslında biraz da. Peki, e, bu de anhedoniyi hani bizde nasıl var? İşte ne bileyim böyle, e, yani herkesin başına geliyor mu bu dediğimiz kısım biraz garip.
Herkesin başına gelmiyor aslında, biraz beyinle alakalı bir sıkıntılı bir durum. Neyle alakalıymış? Onu da yazmıştım kenara. <laughs> Orbitofrontal e, korteks dediğimiz karar mekanizması ve <laughs> problem çözme gibi durumlarda kullandığımız beynimizin bölümü sıkıntılı çalıştığı zaman, normal çalışmadığı zaman biz bu sorunu yaşıyormuşuz. Ama bir de şöyle bir durum var. Mesela anhedonin olduğu zaman, yani hiçbir şeyden keyif alamayan insanlar daha ekstrem şeylere yöneliyor. Ya bunu şey gibi düşünün. Ya mesela genç bir erkek işte istediği kadar paraya ulaşıyor, istediği kadar kadına ulaşıyor, istediği kadar saygı görüyor vesaire vesaire vesaire. Bu ama dünyanın en böyle hani full paket erkeği gibi düşünün. Bir yerden sonra yani tahmin edersiniz ki böyle tehlikeli şeylere yönelmek içgüdüsel olarak olacaktır. Çünkü tatmin duygusu çok arşa çıktığı için daha çok tatmin olacak bir şey aradığı zaman hani ne bulabilirsin ki, anladın mı? Yani her şeyi yapmışsın, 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 yapmışsın. Böyle bayağı bir yükseltmişsin o tatmin kısmını. Daha sonrasında yapacak bir şey bulamayıp ne bileyim adam öldürme gibi farklı fantezilere falan girebilir yani. Ya da işte en, en basit mesela paraşütle atlayan bir insan. Hani birçok şey böyle deneyimledikten sonra farklı bir olaya yönelip böyle hani karadaki her şeyi bitirdim sıra havadaki gibi bir mantık da olabilir aslında onun altında. En azından anhedoni bunu söylüyor yani. Bir de e, bunun iki çeşidi var. Yani bu bir de, de bahsettiğim fiziksel olanı. Bir de hani normal psikolojik olarak tatmin olamama. Yani tabii ki de zaten tatmin olamama psikolojik bir şey ama ya aslında hani böyle tatmin olunacak şeyler yapmasına rağmen yapmamış gibi hissetme durumu da var yani. O da garip bir durum. Onu nasıl ele almışlar, ne yapmışlar derken ha diyeceksin ki hani böyle sürekli sıkılma, hiçbir haz almama durumu depresyon gibi bir şey yani bu herhalde falan filan ama tam olarak öyle değil. Yani sadece depresyonun alt kümesinde olan bir durum da değil anhedoni. beş dakikadır konuşuyorum ya, harika bir şey. <laughs> Yani mesela araştırma yapıyorlar. İşte sağlıklı üniversite öğrencilerini alıyorlar falan filan. İşte anhedonik olaylara tepkilerine falan bakıyorlar. Ve böyle <clears throat> depresyona yatkın olan herkeste anhedoni var gibi bir şey çıkmıyor ortaya yani. Ama hani bu şeyden dolayı, direkt depresyonla özdeştirildiğinden dolayı söylüyorum ama şöyle bir şey var. Hani bu fiziksel ve psikotonik anhedoni dedik ya. Oradaki psikolojik tatmin olama duygusu böyle olmayan insanlarda şizofren olma ihtimali, şizofreniye yakalanma ihtimali daha yüksek oluyormuş. Yani aslında hani Kendi tatmin duygunu kaybettiğin zaman sürekli sıkılıp sürekli yaptığın her şeyden memnuniyetsiz olsan ve bunu bayağı uzun bir süre devam ettirsen şizofren de olabilirsin aslında yani. Gibi bir yere de çıkıyor baktığın zaman. Başka ne diyebiliriz bu konuyla alakalı? Ha, kaldırımdaki palyaço örneği yazmışım. Ya işte şey gibi bir yerde de böyle o hiçbir şeyden keyif almayıp fiziksel olarak ama insanlara gülmek, işte belli etmemeye çalışmak gibi gibi de değerlendirilen bir konu diyebiliriz. Kendim şimdi düşüncelerimi söyleyecektim bu konuyla alakalı. Oğlum kamerada bak kimse evimde olmamasına rağmen, tek başıma olmama rağmen ne bileyim böyle kamera karşısında konuşmak böyle garip hissettiriyor insanı. Alışana kadar <laughs> ya, gülesim falan geliyor. Çok saçma. Keserim herhalde buraları ya, biraz düşüneyim. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Keseriz buraları ya. Of be, YouTuber'lık yaşasın. Ya belki de kesmeyiz de. Ha. Of, dikelmem lazım. Genetik olarak aktarılan bir şeymiş. Diğer, diğer psikolojik kalıtsal rahatsızlıklar da genetik olarak aktarılıyor birçoğu zaten ama ben de çok sıkılıyorum mesela. Yani yaptığım hiçbir şey bana güzel gelmiyor. Belki mesela bir insanın bir sene, bir buçuk sene yapamayacağı bir şey yapmışımdır. Hiçbir insanın demeyeyim de ya çoğu insanın yemeyeceği bir şey yemişimdir mesela. Çok uzun süre buna dayanmışımdır. Hani bu artık motivasyonla yapılmış bir şeyden bahsetmiyorum. Bu artık hani bir başarı haline gelmiştir. Bu disiplin olmuştur benim hayatımda. Ve bunu devam ettirmişimdir ama bu bile bir yerde tatmin vermeyebiliyor yani. Hani ben kesinlikle kalıcı tatmin olacağıma inanmış da bir insan değilim yani, böyle hani full her şeyi başardıktan sonra da illaki tatmin olmak için yine bir şey arayacağım yani. İllaki tatmin olursun ama çok geçici oluyor bu anlık. Yani anlık dediğim belli bir süre yani. üç dakika beş dakika <laughs> değil. Yani şeyden bahsetmiyorum hani uyuşturucu kullanmak, ne bileyim alkol almak, işte bir ton fantezi vardır insanın yapabileceği anlık böyle kendine zevk vereceği ama öyle bir fantezi değil. Yani şundan bahsediyorum. Bir sene, iki sene, üç sene, beş sene, belki bir ömür bir şeye çabaladıktan sonra da insan tatmin olabilir mi? Burası biraz soru işareti yani. Ya da kafanda çizdiğin senaryoyla alakalı olabilir. Yani mesela kendini Hayat olarak bir yere konumlandırırsın kafanda. İleride yani yarın bir gün o insan olduğun zaman evet yeterli gelir senin için ama o zaman da dönüp bakıp şunu demek de zor mesela hani ben geçmişte hani şöyle böyle istiyordum. İşte ne bileyim şöyle bir mesleğim olsun. İşte siyah bir masam olsun, mavi sandalyem olsun falan filan. Sonra onlara sahip olduğun zaman dönüp aa altı sene önce bunu istiyordum demek de zor. Unutuyoruz istediğimiz şeyleri de. Öyle de bir sıkıntı var. Garip bir durum. Yani insan tatmin konusunda biraz şükürsüz olabiliyor. Onun dışında hmm, YouTube videoları ile ilgili konuşayım. Anhedoni kısmı bitti. Bunu da yazarım. dokuz kırk dokuz elli gibi bitiyor işte muhabbeti. Niye YouTube videosu açmak istedim? Niye muhabbet makara istedim? Yani bir gün mesela dayımla böyle tartışıyoruz işte, konuşuyorduk. Havadan sudan falan filan. Oğlum dedi, senin dedi kendi dedi doğruların var falan filan. O an böyle cümle içinde çok düşünmemiştim ama sonradan çok aklımda kaldı yani bu söz. Kendi doğruları kısmı. Evet, benim kendi doğrularım var. Kendimce üstünü çizemeyeceğim. Kendimce o çizgiyi eğip bükemeyeceğim. İşte ne bileyim yani kare ise onu yuvarlak yapamayacağım falan. Kendimce fikirlerim, doğrularım var. Paylaşmak da hoşuma gidiyor açıkçası bunları. Ha tabii haddime olan kadarıyla. Yani gidip de siyah giyinmeyi sevdiğim için <laughs> pembe giyinen birinin kafasına sıkamam yani mesela. Öyle, öyle bir yobazlıkla ilişkilendirilen şekilde değil de daha çok kendim kendime uygun gördüğüm hayat stilim var diyebilirim. Kendimce. Ha tabii bunu kendime uygun gördüğüm insan olmak için ne kadar çabalıyorum. Orası <laughs> çok da muallak dediğimiz. Neyse, bu YouTube kanalında videosu hoşuma gitti. Yani video fikri hoşuma gitmişti. Ee, konuşurum falan filan. Değerlendiririz, konuşuruz kendi kafamızda. Ha bir de şundan sebep, yani ben küçükken de mesela e, gider böyle anneme işte saçma sapan sorular sorar. <clears throat> O niye böyle, bu niye şöyle falan diyen zıpır çocuk bendim yani. Her şeyi de merak ederdim. Yüksek bir merak duygum vardı. Hala da böyle çok da hani yoğun bir hayat yaşamamamdan da dolayı olabilir. Oturup bir şeyi merak edip onunla ilgili düşündüğüm çok uzun zamanlarım oluyor yani gün içerisinde. Bazen hiç olmuyor. Bazen de üç dört saatleri bulabiliyor bu. Saçma sapan bir şey bile olsa. Artık böyle kafamda kalacağına bir yere bunu yazıp hani fikirlerimi somutlaştırıp kendi kafamdaki düşüncelerimi de, fikir olmamış aslında onlar daha düşünce ama o düşüncelerimi biraz da sizle paylaşırım gibi de bir durum. Öyle yani. <laughs> Güzel de olur bence.
Bu videoda kullandığımız konu anhedoni'ydi. Umarım kendimce bir şekilde açıklamaya çalıştım, açıklayabilmişimdir. Fikri veren arkadaşıma çok teşekkür ederim. Bir de e, beni gaza getiren böyle hani konuşman, hitabetin güzel diye, diksiyonun güzel diye yüreklendiren arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Onun sayesinde gaza gelip evvelsi günü yaptım bu işi. Öyle zaten çok da bir insan izlemeyeceği için çok da açılışa kapanışa gerek yok.